Herkese merhabalar, bol kazançlar diliyorum. FiboBuLL YouTube kanalından yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz değerli arkadaşlar. Bu videoda mumların yapısında oluşan fitiller konusuna değineceğiz. Kanalımızdaki eğitim videolarında işlemediğimiz ya da detaylı açık bir şekilde işlemediğimiz konulardan bir tanesiydi mumların fitilleri. Mumların fitillerini gördüğümüzde ne anlamamız gerekiyor? Nerede bu mumları, bu fitilleri görürsek bir anlam ifade ediyor? Bu videoda bunu işleyeceğiz. Videonun sonuna kadar benimle olmanız tabii ki konuyu net olarak anlamanız açısından sizlerin menfaatine olacaktır. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak bilindiği gibi daha önceki videolarımızda mum yapılarına yer vermiştik. Burada bir bullish, bir yükseliş mumu olduğunu varsayarsak yükseliş mumunun başlangıç seviyesinin burası, şu alan, kapanış seviyesinin burası olduğunu söyleyebiliriz. Peki fitiller ne anlama geliyordu? Fitiller de ilgili zaman diliminde, mesela şu an bir saatlik zaman dilimindeyiz. Bu bir saatlik zaman diliminde örneğin öğleden sonra akşam akşama doğru diyelim dört gibi oluşan bir mumdan bahsedelim. Akşama doğru üç çeyrek gibi buralarda olmuş olabilir. Veya da işte dört mumuysa tabii dört çeyrek gibi olacak. İşte dördü yirmi geçe gibi buralara inmiş olabilir. Bunun gibi yani bu mum ilgili zaman diliminde kapanmadan önce, yani şu seviyeye gelmeden önce aslında daha önce alt alanları da test etmiş, üst alanları da test etmiş demekti fitillerin anlamı. Ama aktif fiyat hareketlerinde bu fitilleri gördüğümüzde ne anlamamız gerekiyor ve bunu öngörülerimizde nasıl kullanmamız gerekiyor? Şimdi bu konuya değineceğiz. Kısaca yine ana mantığından bahsedelim. Devamında gerçek fiyat hareketleriyle örnekler vereceğim. Şimdi burada bakın en sondaki mumda yukarı doğru uzun boylu boyunca uzanan bir fitil bıraktığını görüntülüyoruz, öyle değil mi? İşte buna iğne diyenler var, farklı isimler verenler var. Ben fitil demeyi tercih ediyorum. Sizler de kendinize uygun istediğiniz akılda kalıcı olan kavramı seçebilirsiniz. Şimdi yukarı doğru fitil bırakması fiyatın e, ve bakın kapanış seviyeleri de önemli ama fiyatın zamanında, bakın vakti zamanında diyelim, ilgili zaman diliminde zaman zaman buralarda da fiyatlandığını, hatta buraya kadar bir çıkış gösterdiğini ama bu seviyeden gelen satıcılarla birlikte fiyatın alt alana kadar çekildiğini anlatır bizlere. Yani bunun aslında özeti nedir? Burada bir satış baskısı var. Bunun özeti budur. Ve yine aynı zamanda ne anlama gelir bu? Buradaki bakın alım emirleri de var değil mi? Kademelerde alım emirleri de var. Buradaki alım emirlerini e, ne diyelim gerçekleştirerek, gerçekleştirmesine rağmen üst alanda ve yine bu alanlarda devreye giren satıcıların buradaki alım emirlerini egale etmesi ve buradaki ayıların buradaki boğaları alt etmesiyle birlikte alım emirlerinin boşaltılması. Bakın bu da önemli. Alım emirlerinin boşaltılması anlamına da gelmektedir. Yani bir, satış baskısı var. İki, alım emirleri bu e, seviyede boşaltılmış demektir. Peki e, şimdi şuradaki seviyeleri bir silelim. Devamında başka ne anlama geliyor? Şimdi bunun oluştuğu yer tabii ki çok önemli. Yani şöyle bir yukarı doğru uzun bırakılan fitin, fitilin bir tepe noktada oluşması çok daha anlamlı bir dönüş sinyali vermektedir bizlere. Aynı şekilde birebir aynı mantık olarak bunu şöyle bir ters çevirdiğimizde de yine dip noktalarda böyle bir fitil oluşması önemli bir dönüş sinyali bizlere verebilir. Ne zamana kadar? Özellikle kendinden bir önceki e, yukarıda kalan, buradaki örnekte yukarıda kalan fitilin de mumun da yukarı doğru kırılmasıyla beraber bizler için çok güzel bir al sinyali oluşmaktadır. Bakın mesela burada şu örnekte bu seviyenin yukarı kırılması güzel bir al sinyali oluşturmaktadır. Peki birinci unsurdan bahsettik, satış baskısı dedik. Tabii örneği yine şöyle normal haline çevirelim. Birinci unsur satış baskısıydı. İkinci unsur alım emirlerinin boşaltılmasıydı. Bakın burada alım emirlerinin egale edilmesiydi. Üçüncü unsur da yine likidasyon kavramı, öyle değil mi arkadaşlar? Likidasyon kavramı da özellikle kısa vadeli hareketlerde önem arz ediyor bizler için. Bakın burada bir de işte likidasyon temizliği dediğimiz konuda ne olmuş oluyor? Gerçekleşmiş oluyor özellikle bunun gibi uzun fitil mumlarında. Dolayısıyla böyle bir mumu bir tepe noktada görmemiz demek bize aslında bir dönüş emaresi sinyali vermekte olup böyle bir mumu dip noktada görmemiz demek de bir yukarı doğru artık hareket başlangıç seviyesi ihtimalini kuvvetlendirmektedir. Yine bunun başka bir kullanımı da değerli arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi mesela muhtemel bir dip oluşumundan bahsedelim. Dip oluşmadan dip oluşumunu anlayamayız, öyle değil mi? Ama muhtemel bir dip oluşumu görürsek ve böyle bir yapı görürsek bu kez kendinden bir önceki mumun fitil noktasını da özellikle bakın şuradaki örnekte olduğu gibi şöyle yukarı kırması demek burada artık yavaş yavaş alım için ideal pozisyonların, yerlerin geldiği anlamına gelmektedir. Bunu bir, birkaç somut örnekle devam edelim. Borsa İstanbul'da işlem gören bir hisse senedinin bir saatlik zaman dilimindeki grafiğindeyiz şu anda. Cans Sanayi ve Ticaret A Ş şirketinin bir saatlik zaman dilimindeki grafiği. Bakınız burada az önceki örnekte verdiğim gibi çok böyle uzun bir fitil var. Bir saatlik zaman dilimiymiş bu. Ve peki şöyle bakalım, saat on altıda gelmiş bu mum. Yani dolayısıyla saat on altı ile on yedi arasında bir yerlerde zaman fiyatla, fiyatlanma zaman zaman bu alt alana da inmiş demektir. Peki kendinden bir önceki yüksek alanın tepesini şöyle bir çizelim sizlerle birlikte. Evet.
Bu tepenin değerli arkadaşlar, bu tepenin kırılımı ile beraber artık yavaş yavaş burada bir reversal diye tabir edilen bir dönüş hareketinin başlayıp başlamadığı konusu akıllara gelecektir. Bakın burada zaten öyle güzel çalışan bir nokta. Hemen yanı başında bir yukarı doğru bırakılan fitil var. Gördünüz mü? Bakınız lütfen, yukarı doğru bırakılan bir fitil var. Dolayısıyla ne dedim? Muhtemel dip ve muhtemel tepeleri anlamak için de bizlere yardımcı olacak. Bakın burada bir tepe oluşumu var ve tepeden dönüş var. Peki buranın muhtemel bir tepe olduğunu anlayıp bir short yönlü işlem, bir satış işlemi benim düşünmem için ne yapmam gerekmekte? Kendinden bir önceki alt alandaki dip nokta. O da hemen hemen şuralara geliyor. Bakın şuralara. Bu seviyenin de aşağı kırılımı ile birlikte, tabii bu şu an ölçek ters çevrilmiş durumda. Aşağı kırılımı ile birlikte bu kez de short yönlü bir işlem aramam gerekecektir değerli arkadaşlar. Burada genel mantık bu şekilde. Ya burada her yerde görebilirsiniz. Bunu coinlerde görebilirsiniz. Ee, bakın burada mesela ne anlayacağız? Bakın yukarı doğru bırakılan çok büyük bir fitil var. Burada anlayacağım şey benim ne biliyor musunuz? Burada alımların artık boşaltıldığı, yani yukarı doğru fitil bırakmış ve devamında bir dönüş emaresi var. Alımların artık boşaltıldığı, alım emirlerinin işin içinden çıkartıldığı bir e, anlam çıkartabiliriz. Bakın burada mesela kendinden bir önceki mumun kapanış seviyesinin de altında kapatmasıyla beraber gerçekten de satış yönlü bir işlem gerçekleşmiş. Bakın yine aynı şekilde fitiller bize gerçekten çok şey anlatıyor. Bakın yine fitillere bakar mısınız? Ya burada mesela anlayacağım şey ne? Bakın bir saatlik zaman diliminde bu hissenin fiyatlanması sürekli olarak yukarı fitil bırakmış. Buradan anlayacağım şey satış baskısı. Yani ilgili fiyat aralığında mesela yirmi beş doksan iki ile yirmi beş kırk iki arasında çok sert bir satış baskısı ile karşı karşıya bu hissenin fiyatlanması. Satış baskısı devam ederken alım yapmak doğru olur mu? Tabii ki doğru olmayacaktır. İşte bunun gibi öngörülerinizi kuvvetlendirmek adına fitilleri de incelemenizde fayda var değerli arkadaşlar. Özellikle dip ve tepelerde oluşan fitiller bizlere çok şey anlatır. Hele bir de böyle bakın buradaki örnekte olduğu gibi kendinden bir önceki dibin likidasyonunu da bakın gördük mü? Kendinden bir önceki dibin likidasyonunu da temizleyip bir de teyit için ekstra kırılımlar yaparsa o zaman artık satış zamanı veya tam tersi olarak kendinden bir önceki dip noktanın likidasyonunu temizleyip yukarı yönlü bir fitil bırakma gibi bir durum varsa o zaman da yavaş yavaş alım zamanı gelmiş demektir. Bakınız müthiş bir yukarı fitil. Evet. Peki kendinden önceki, şu anda kendinden bir önceki tepe alanları sizlerle beraber çizelim. Bakın bu alanların tamamının likidasyonunun tek bir mumla alındığını görüntülüyoruz. Ve teyit için ne bekleyecektik? Kendinden bir önceki dip alanın aşağı kırılması. O da hemen hemen şurası diyebiliriz. Buranın kırılımıyla beraber fiyatlanmada ciddi bir geri çekilme yaşıyoruz. Fitillerle ilgili videolar yapmaya belki devam edebilirim, emin değilim ama en azından kabaca bilinmesi gereken şeyleri anlattığımı düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar, hoşça kalınız.